Sorusu bu kimyanın. Tepkimesiyle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğru? Magnezyum indirgen, HCl yükseltgen maddedir. Şimdi bunun doğruluğunu nasıl hesaplayacağız? İndirgenen ve yükseltgenenleri bularak magnezyum tek başına yazıldıysa bu atomik element halindedir ve bileşikte olmadığı için yükseltgenme basamağı sıfırdır. Elektron almamış, vermemiş. Magnezyuma devam ediyorum. Ürünlerdeki magnezyum yükseltgenme basamağı magnezyum 2A grubundadır. Bilinen yükseltgenme basamağına sahip elementlerden birisi o zaman 2 artı alır. Klor da 1 eksi alacaktır burada. Daha sonra hidrojene geldik. Pardon, önce klor. Klorunki 1 eksi. Bakın burada da 1 eksi. Hidrojen ametallerle bileşiklerinde daima 1 artı alırdı. Burada hidrojen ametal bileşiği olduğu için 1 artı yazdım. Hidrojen gazı, hidrojen elementi, element molekülleri yükseltgenme basamağı bileşik olmadığı için sıfırdır. O zaman şimdi yükseltgenen ve indirgenenleri belirleyebiliriz. Magnezyum sıfırdan 2 artıya 2 elektron vermiş. Yani yükseltgenmiş. Hidrojen 1 artıdan sıfıra indirgenmiş. Ancak kaç tane hidrojen? Şimdi onu hemen yazayım şuraya. Magnezyum 2 artıya dönüşürken 2 elektron veriyor. Bu yükseltgenme. Genme. Sonra hidrojen de 2 tane hidrojen artı H2'ye dönüşürken ne yapıyor? 2 artıdan 0'a 2 çarpı 0 0 diyeceğiz. 2 elektron almış. Bu da indirgenme tepkimesi. Şimdi magnezyum indirgen. Yükseltgenen madde indirgen özellik gösterir. Bu da hangi tür özellik gösterdiği sorulduğunda indirgen özellik gösterir. İndirgenen madde ise yükseltgen özellik gösterirdi. Karşı tarafın yükseltgenmesini sağlardı. Burası doğru. Denkleştirilmiş tepkimede alınan verilen elektron sayısı 2'dir demiş. Bakın şu an magnezyum ve hidrojenin alınan verilen elektron sayıları zaten 2 diye belirttik burada. Neden hidrojenin önüne 2 yazdım? Çünkü 2 tane hidrojen oluşacak ürünlerde. O yüzden girenin de 2 tane olması gerekiyordu. O yüzden önüne 2 yazdık. Bu da doğru. Tepkime istemli olarak gerçekleşmiştir. Şimdi aktiflik soruyor burada. Magnezyum hidrojenden aktif mi? Yani magnezyum hidrojene istemli olarak elektron verir mi? Evet, magnezyum 2A grubu elementi aktif metallerden. O yüzden hidrojene elektron vererek hidrojen gazı oluşmasını sağlar. Bu olay istemli gerçekleşir. Cevabımız Edirne.